Orada iki tane elimi kaybettim. İşte askerlerim her birisi bir taraftan bağırıyor. Komutanım biz öyleydik de sana bir şey olmuyor diye. Ama her yer mayınlı. Askerlerimi de oradan çıkarmam gerekiyor. Ellerimi hemen bağlattırarak ayaklarımda, vücudumun her yerinde <clears throat> parçalar var. Çocuklar kollarıma girdi ve bütün <clears throat> tabii olaylar yine gözümün önünde geliyor şu an. Mayınlı alandan çocukların tamamını çıkardım. Bulunduğumuz yere helikopter beni almak için gelecek. Helikopter gelemiyor. Çatışma içerisindeyiz. Çok sarp bir noktadayız. Ve bütün <clears throat> birliğimi oradan çıkardım aynı şartlarda. Helikopter alanına kadar e, çocuklar işte battaniye bir şeyler buldular orada. E, bizi neyse helikopter alanına kadar getirdiler. Ama hiçbir zaman için şuurumu, bilincimi kaybetmedim. Bindik helikopterle neyse Şırnak'taki hastanede ameliyata kadar.
Elleriniz yok ama bütün bunları yaparken elleriniz yok, kaybettiniz.
Ya yani hakikaten Allah çok büyük bir sabır veriyor, çok büyük bir metanet veriyor. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Ben büyük bir iş yapmadım. Benim vazifem buydu. Ben o vazife şuuru içerisinde vazifem yaptım.